Müslümanlığın da doğal olmayanı, sentetik olanı vardır. En sentetiği Medine'de Abdullah İbni Übey İbni Selül'ün Müslümanlığıydı. Yüzde yüz sentetik, hiç doğalı yok. Petrolden yapılmış bir Müslümandı. Cehennemi boyladı gitti. Şüphesiz o düzeyde her zaman olmaz ama Müslümanlığın da sentetiği var, doğalı var, plastiği var, tabiisi var. Tabii Müslümanlık cennete götüren Müslümanlıktır. Doğal olmayan Müslümanlık, yani amaçların Allah'tan başkası tarafından da gözetlendiği Müslümanlık, cennetle cehennem süreci arasında gelgitleri olan Müslümanlıktır. Toplum olarak da söz konusudur bu, bireyler olarak da sorunudur bu. Nasıl toplum olarak da abartılı yiyoruz, ekmek çok yiyoruz, işte çok kolay içiyoruz diye şikayetlerde bulunuluyorsa, asıl köy yiyecekleri yiyemiyoruz, keşke köy yiyeceği yesek de sağlıklı yaşasak diye bazı tartışmalar üretiyorsak ve bunu toplum olarak da, fert olarak da yapma ihtiyacı hissediyorsak, aynı şekilde Müslümanlığımızın da toplu olarak doğallığını kaybetmesi mümkündür. Resulullah deyince aklımıza elli iki haftadan bir tanesinin kutlu doğum haftası diye gelmesi sentetik bir Müslümanlıktır. Doğal Müslümanlık değildir. Resulullah deyince aleyhissalatü vesselam bir Müslümanın, bir toplumun aklına da Allah'ın yaşamamız için koyduğu model isim geliyorsa ve elli iki haftayı yansıtıyorsa bu da köy tarzıdır. İşte köy yumurtası denen şey budur. Camiler yapı olarak çoğalıyor. İmam Hatip liseleri sokak başı düzeyine yayılıyor. Müslümanlar bir elif cüzü bulup Kur'an öğrenemedikleri zamandan Türkiye'de en çok satılan basılı kitabın mushaf olduğu zamana gelmişler. Bu ashab-ı kiram zamanında böyle bir şey olsaydı, yani dünyada en çok basılı, satılı ve her yayın evinin istediği kadar basıp satabildiği ve Ramazanlarda yetişmeyen bir kitap mushaf olsaydı ashab-ı kiram zamanında, alimallah develeri bile Müslüman yapmışlardı. Değil Rumları, hayvanları bile Müslüman yapmışlardı. Bu imkanı bulsalardı. Ama bu doğal bir beslenme tarzı olmadığı için yapılan camilere Hacı filanca efendinin yaptırdığı hatıra camidir, bütün Müslümanlara bu namazlar helal olsun kılabilirsiniz, halısını da her sene biz yıkattırıyoruz diye reklam camisi olduğu için, obozite mantıklı camiler olduğu için, diploması ilminden değerli ilahiyat fakültelerinde okuduğu için Müslümanlar, medreseler maişet için daha değerli, başka bir yer kazanamamışlara terk edilmiş olduğu için ortaya çıkan sahne, ashab-ı kiramın rüyasında bile göremeyeceği kadar Bir sürü gelişmenin, büyümenin, hatta düşmanı ürkütecek görüntünün bulunduğu bir sahne olduğu halde ortaya cennet umuduna gelince, Müslümanlık kalitesine gelince, şeriat eksenli bir hayata gelince olumlu bir sonuç çıkmıyor. Neden? Çünkü yüz yirmi kiloluk koca delikanlı, yüz yirmi kilo maşallah, üç güreşçi yapıyor. Ama iki merdiven çıkamıyor. Çünkü et yığını, yağ yığını, kas yok. Kası gelişmemiş, eti gelişmiş. Yağlar gelişmiş. Kan bile yağ bağlamış. Bu doktora gitmesi gereken obezite hasta. Görüntüye maşallah diyorsun, merdiven çıkamıyor. Terlemeye gelmiyor. Nefes nefese kalıyor. Hacca on senede bir kura ancak çıkacak kadar izdiham var. Ama Kabe'ye gidip gelen, hac yapıp gelen, meleklerle kardeş olmuş, dünyayı melekleştirmek için uğraşan biri olarak dönmüyor. Hatıralarını anlatan, dini seyahat yapmış birisi olarak dönüyor. Hafızı, Kur'an'ı ezberleyen bir hanımefendiyi veya delikanlıyı, sokakta yürürken Ayşe anamız ne diyordu? Kur'an bilmiyor musunuz? Peygamber oydu diyor. E demek ki Müslüman onun ümmetinden birisi, hele hele hafız olduğu zaman, Kur'an'ın bütününü beynine yerleştirmiş birisi olduğu zaman, çok rahat bir şekilde onu izlerken Allah Allah, Kur'an'ın ayakları mı var, nasıl yürüyor bu dememiz gerekiyordu bizim. Mükemmel Kur'an'ı baştan sona okuyor. Ters okuyor, düz okuyor, sorduğuna cevap veriyor. Ahlaka gelince Kur'an'la ilgi yok. Ticarete gelince ilgi yok. Söz verince herkesten önce sözünden cayıyor. Halbuki Kur'an sözden caymayı reddediyor. Münafıklık sayıyor gibi. Yani en çarpıcı, en kolay anlaşılır örnekleri zikretmeye çalışıyorum. Doğal yumurta, köy yumurtası ile en çarpıcı örneği vermeye çalıştığımız gibi. Ekmeğin doğalı mı olur canım, Allah Allah. Ekmek zaten buğday, buğday petrolden yapılmadığına göre doğal ekmekte, şu ekmek bu ekmekte hepsi köydeki tarlalardan çıkarılmış buğdaylarla bize ulaştırılıyor diyemiyoruz. Bir kalite arayışındayız. Ben de bu ekmekten madem gıdada örnek verebiliyoruz, ben de bunu e, hafızdan, Hacı Efendi'den, İlahiyat Fakültesinden, medreseden, İmam Hatip Lisesi'nde okuyan Müslümandan örnek veriyorum.